Değerli öğrenciler, bu videoda tek fazlı tam dalga kontrolsüz ve kontrollü doğrultucu yapılarını hızlıca inceleyeceğiz. Ee, tek fazlı tam dalga kontrolsüz doğrultucunun direnç yükü durumunda e, burada görüyorsunuz dört diyottan oluşan bir e, devre yapısı. Sinüsün pozitif ve negatif alternansında ikişer diyot e, devrede olacak. Diğer iki diyot ise kesimde olacak. İlk etapta sıfır pi aralığında, sinüsün sıfır pi aralığında D bir ve D dört diyotları iletimde, kaynaktan çıkan akım D bir diyodu, direnç D dört diyodu ve kaynağa geri dönüyor sıfır pi aralığında. Pi iki pi aralığında ise D iki ve D üç diyotları iletimdedir. Negatif alternans olduğu için şurada bakın, şurası. Bu sefer V girişin alt tarafı pozitif, üst tarafı negatif gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla akım bu şekilde çıktı. D üç diyodu, direnç D iki diyodu ve kaynağa geri dönüyor. Yani periyodun yarısında D bir, D dört diyotları, diğer yarısında D iki ve D üç diyotları e, iletimdedir. Yarım dalgadan farkı negatif alternansta doğrultulmuştur. Biraz daha gerilimin ortalama değerinin büyüdüğünü göreceğiz biraz sonra. Denklemi e, yazdıktan sonra yük geriliminin tam dalga tüm alternansların doğrultulduğunu görüyoruz. Giriş akımı sinüsoida, e, sinüs formundadır. Şu mavi kesikli çizgiyle gördüğünüz şu siyah e, çizgiler ise, siyah grafik ise e, benim direncimden geçen akımdır. Dirençten geçen akım D C, kaynaktan çekilen akım A C akımdır arkadaşlar. Bakın e, çıkış geriliminin ortalama ya da yük geriliminin ortalama değerini hesaplamak istiyorsak bir bölü periyot. Burada periyot nedir? Pi'dir. Çünkü e, her iki alternansta doğrultulmuştur. Periyot yarım dalga kontrolsüz doğrultucuda iki pi olarak e, düşünülmelidir. Burada ise periyot pi'dir arkadaşlar. bir bölü pi sıfırdan pi'ye V max sinüs omega t d omega t'den iki V max bölü pi benim yük gerilimimin ortalama değeri. Tabii ki kontrolsüz doğrultucu olduğu için e, yük geriliminin ortalama değerini değiştirmemiz söz konusu değil. E, sabit bir çıkış gerilimi elde ediyoruz. Burada e, tamamen giriş geriliminin tepe değerine bağlı bir e, sonuç elde etmiş olduk. Çıkış akımı ya da yük akımının ortalama değeri iki V max pi bölü R. Aslında dirence bölüyoruz. Gerilim bölü dirençten çıkış ya da yük akımının ortalama değerini hesapladık.
Şayet bizim yükümüz direnç endüktans olursa çıkışta direnç ve endüktans elemanını görüyorsunuz. Yine sıfır pi aralığında ee, bakın D bir ve D dört diyotları iletimde, Pi iki pi aralığında ise negatif alternansta ise D iki D üç diyotları iletimde. Şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Ee, yarım dalga e, kontrolsüz doğrultucuda R L yükü için bir beta açısından bahsetmiştik. Çünkü endüktans akımının direkt sıfırlanamayacağı, e, endüktans üzerindeki akımın sıfırlanması için belirli bir süre geçmesi gerektiğini, beta açısının oluştuğunu ifade etmiştik. Fakat burada doğal olarak e, tam dalga doğrultucu doğal olarak serbest geçiş diyoduna sahip olduğu için e, akım, yük akımı ya da kaynaktan çekilen akım daha doğrusu e, pi anında arkadaşlar ne olacak? E, aslında diğer alternansa başlayacak. Yani burada akımın bakın normalde sıfırlanmadan, yeşil değişime bakın, sıfırlanmadan hemen e, artmaya başladığını görürsünüz. Şayet yükümüz e, direnç ve onun çıkışına bağlı bir kondansatörse yine değişen bir şey yok. D bir ve D dört sıfır pi aralığında, D iki ve D üç pi iki pi aralığında iletimde olacaktır. E, normalde bakın şu siyah kesikli çizgi e, kondansatör olmadan elde ettiğimiz gerilimdi. Çok dalgalı bir gerilim olduğunu görüyorsunuz. Ben buraya bir kondansatör eklediğimde, paralel bir kondansatör eklediğimde arkadaşlar, şurada bakın kırmızı e, değişim kondansatör gerilim dalgalanma miktarını azaltmıştır. Kondansatörün değerini büyütürsek bu dalgalanma değeri, yani gerilimdeki ripple ya da dalgalılık oranı azalacaktır. Şimdi gelelim kontrollü doğrultucu yapısına. Bakın e, diyot elemanı yerine tristör kullanıyoruz. Tristörler üç uçlu elemanlar, yarı iletken anahtarlar, bir kontrol ucu var, iki ucu anot katot olmak üzere toplamda üç uçlu bir e, yarı iletken, kontrollü bir diyot olarak da tanımlanabilir. Pozitif alternansta çalışırlar, negatif alternansta bir diyot gibi davranırlar. E, tabii ki tristörlerin iletim koşulları anot katot gerilimi pozitif olmalı ve tristörün gate ucundan bir kapı sinyali uygulanmalıdır. E, kapı sinyalinin uygulandığı ana alfa açısı diyoruz. Alfa anı diyoruz arkadaşlar. Buna tetikleme açısı, faz gecikme açısı, açısı gibi e, tanımlamamız mümkün. E şimdi benim e, bakın diyot devrelerinde olduğu gibi, yani kontrolsüz e, doğrultucularda olduğu gibi yine e, alfa anında tetiklendiğini varsayıyorum. Tristörlerimin S bir ve S dört, yani şu S bir ve S dört tristörlerinin alfa anında tetiklendiğini varsayıyorum. Hangi ana kadar bu devam edecektir? Pi anına kadar. Çünkü Pi iki pi aralığında S bir ve S dört tristörlerine negatif gerilim geleceği için doğal komutasyona uğrayacaklar. Yani doğal olarak kesime girecekler. Zira uçlarındaki gerilim negatif olacak. Şimdi devre üzerinden takip edelim. sıfır pi aralığında bakın akım bu şekilde S bir e, sıfır pi değil alfa pi aralığında e, kaynak kaynağın üst kısmından akım çıkıyor. S bir direnç S dörtten devresini tamamlıyor. Bakın pi ile pi artı alfa arasında yine tristörler kesimde. Şu çaprazdaki tristörler kesimde. S iki ve S üç pi artı alfadan iki pi'ye kadar iletimde kalacak. Bu durumda negatif alternanstayız. Akım şu şekilde çıkıyor. S üç tristörü direnç ve S iki tristöründen devresini tamamlıyor. Bakın burada e, yük uçlarındaki gerilim şurası alfa, şurası pi, şurası pi artı alfa, şurası iki pi arkadaşlar. Şurada S bir ve S dört, şurada S iki ve S üç iletimdedir. Şebekeden çekilen akım ya da kaynaktan çekilen akım arkadaşlar alternatif gerilim kaynağıdır, giriş kaynağı. Dolayısıyla bakın e, alfa anından itibaren pi anına kadar akım çekiliyor. Daha sonra pi artı alfa anından iki pi anına kadar bu sefer negatif yönde bir akım var. Şurası pozitif alternans, pozitif bir akım, negatif alternans, negatif bir akım. İki tristör pozitif alternansta, diğer iki tristör negatif alternansta iletimde olacaktır. Çıkış geriliminin ortalama değerini daha önceki devrelerde de yaptığımız gibi bir bölü periyot, bir bölü periyot ortalama değer hesabı yapıyoruz. sıfır olduğu için işleme katmama gerek yok. Alfadan pi'ye, yani bakın şuradan şuraya. Zaten devamında periyodik olduğu için pi olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla alfadan pi'ye bu integrali çözdüğünüz zaman Vmax bölü pi bir artı cos alfa yazarız. Buradaki alfa açısı benim kontrol parametrem. Alfa açısını değiştirerek çıkış geriliminin Ortalama değerini değiştirebilirim. Gelelim bizim motor kontrolüne. Böylece ne olacak? Motora değişken gerilimler uygulayarak aslında bir endüvi gerilimi kontrolü yapabilme imkanına sahip olacağım. Veya bir akı zayıflatma olarak da bunu düşünebilirsiniz. Serbest uyarmalı bir doğru akım motorunda uyarma devresi harici bir D C kaynaktan besleniyordu. Ben şu anda bu devre sayesinde e, ortalama değeri değişen D C bir gerilim elde edebiliyorum. Girişim alternatif gerilim, çıkışım değişken bir D C gerilim. Bunu ben e, motorun endüvi devresine veya serbest uyartımlı bir motorda uyarma devresine bağlarsam bu gerilimi, uyarma akımını da kontrol edebilirim veya endüvi gerilimini kontrol edebilirim. Dolayısıyla motorun hız moment karakteristiğine etki edebilirim. Evet, ortalama çıkış akımını gerilim bölü dirençten Vmax bölü pi R bir artı cos alfa buluruz. Akımın etkin değerini ise arkadaşlar e, bakın kök içinde bir bölü pi alfadan pi'ye. Şurası benim akımım. Ee, Vmax bölü R sin omega t'nin karesi. Dolayısıyla buradan akımın etkin değerini Vmax bölü R bir bölü iki eksi alfa bölü iki pi artı sin iki alfa bölü dört pi olarak buluruz. Burada şu ifade aslında ne olacak? Normalde yük akımını görmüyoruz ama yük nedir? Gerilim bölü şey yük akımı nedir? Gerilim bölü direnç. Dolayısıyla V yük nedir? V max sinüs omega t bölü R yaparsanız I yük ya da I çıkış olarak bunu yazabiliriz. Son olarak e, direnç endüktans yükü durumunda arkadaşlar alfadan pi, e, alfadan beta açısına kadar S bir, S dört iletimde, beta'dan iki pi anına kadar S iki ve S üç iletimde. Burada e, pozitif yönde tristörler bir diyot gibi davranmadığı için arkadaşlar bakın endüktans akımının pi'den sonra e, devam etme durumu var. Çünkü e, tristörler iletim yönünde ya da pozitif yönde diyot gibi değiller. Bu nedenle e, burada e, beta açısı oluşuyor. Kontrolsüzde oluşmuyordu, hatırlayın. Alfa beta aralığında, bu aralıkta benim yük akımım arkadaşlar herhangi bir zaman için Bu şekilde hesaplanıyor. E, beta iki pi aralığında ise şurası bakın. Beta iki pi aralığı şurası aslında akımın sıfır olduğu aralık şurası. Bu arada giriş akımının e, sinüs ya da alternatif gerilim formu, alternatif akım formunda olduğunu unutmayın. Yük akımı ise arkadaşlar tabii ki D C olmak durumunda. Çünkü çıkışta bir D C gerilim elde ediyoruz. Beta e, iki pi aralığında bizim akımımız sıfır ve empedansı biliyorum. R kare artı omega L'nin karesinin karekökü ifadesi, teta açısı ve zaman sabitini bu şekilde buluyorum. Bunların hepsi empedans, açı ve tau zaman sabiti akım denkleminde kullanacağım büyüklükler.